Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Evet, bildiğiniz üzere Türkiye gündemi fokur fokur kaynıyor ve artık gündemde çok fazla konuşulması gereken konular olduğu günlerde üç dört olayı toplayıp derleyip öyle yorumlayacağım bir seri düşündüm ve bu serinin adı da Türkiye'de sıradan bir gün olsun dedim. Bence cuk oturdu çünkü cidden bu ülkenin tuhaflıkları bitmek bilmiyor. Ayrı ayrı video çekelim desek bu kez algoritma bozulur veya sizi uğraştırmaya ne gerek var dedim. Hepsini topluca yorumlayarak bir videoda yapmak daha mantıklı geldi. Şimdi canlarım, ilk olarak haddini bilmez bir meczup ile karşı karşıyayız. Bakın ne diyor, önce bir dinleyelim, daha sonra hard modu açacağım zaten, merak etmeyin.
Atatürk'ü benimseyen, onu seven, onun ilkelerini benimseyen kimselere de nasihatım şudur. Tövbe ediniz, tövbe etmeyecek olursanız vallahi Allah'ın karşısına kafir olarak çıkarsınız, Allah korusun. Çünkü böyle bir şahsiyet İslam'ı tamamıyla ortadan kaldırıp yerine laikliği, cumhuriyeti getiren bir şahsiyettir. Böyle bir insanı Müslüman nasıl sevebilir?
Atatürk'ü seven kafir olur diyor, duydunuz. Ve nerede diyor bunu? Atamızın kurduğu ülkede, bu topraklarda diyor. Göğsünü gere gere böyle hiç utanmadan sıkılmadan rahatça bu cümleyi kurabiliyor. Normal şartlarda bu meczupun beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun ile yargılanması gerekir. Geçen on Kasım'da Atatürk'ü anmama günü diye bir video yapmıştım, biliyorsunuzdur. Ben Atatürk'ü sevmeyenleri anlayamıyorken, bakın sevmeyenleri anlayamıyorken bir de atamıza saygısızlık yapan idiotlara gerçekten hiç ama hiç anlam yükleyemem, tahammül edemem. Umarım savcılar bir an önce harekete geçerler ve beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanunun hükmettiğini uygularlar. Umarım. Ulan bu ülkede Atatürk sanki bunlara böyle darbe vurmuş, hiç kimse dinini yaşamasın demiş, namaz kılmayın, oruç tutmayın, yasaklıyorum ulan demiş sanki. Hacca gitmeyin, fitre vermeyin, zekat vermeyin, orası uzak demiş sanki, böyle dini yasaklamış da demediğinizi bırakmadınız şu adamcağıza. Bir rahat bırakın lan bari, yattığı yerde rahat olsun. Ulan sizin konuşacak başka konunuz kalmadı mı ya? Hocayım diyorsunuz, şeyhim diyorsunuz, şıhım diyorsunuz, çıkıyorsunuz ortaya, bık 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 bomboş konuşuyorsunuz. Nedir lan bu öfke? Bu kin niye oğlum, niye niye? Yani bir insan nasıl olur da böyle kurtarıcısına bu denli saygısızlık yapar? Gerçekten aklım almıyor arkadaşlar. Yok yani, olmuyor. Ha, iki kelimeyi bir araya getiremeyen meczuplar tüm din tüccarları gibi ortak özellikleri sadece hepsi aynı ağızla Atatürk'e laf etmek, Atatürk düşmanlığı yapmak ve yaymak. Sayın savcılar, umarım harekete geçersiniz. Şimdi dostlarım geçelim ikinci olayımıza. Bugün cuma olduğu için Ali Erbaş'tan da bazı açıklamalar geliyor. Biliyorsunuz ki her cuma kendisi açıklamalarda bulunuyor. Ümraniye'de cami açılışına katılan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, camisi olmayan mahalle kalmamalı diyor ve Erbaş ayrıca gençlerin de camiye alıştırılması gerektiğini dile getiriyor. Öncelikle inanç tamamen kişisel bir tercihtir. Bırak gençleri, kimse kimseyi alıştırmaya veya yönlendirmeye çabalamamalıdır. Yani tamamen inanç özgürlüğüne tabidir. Bu benim şahsi fikrimdir dostlarım. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Dileyen istediği gibi inanabilir, camiye gidebilir veyahut da kiliseye gidebilir veyahut da inanmaya da bilir. Yıl olmuş iki bin yirmi iki bitti, artık iki bin yirmi üçe gireceğiz. Artık bu tarz söylemlerin olması gerçekten insanı çok üzüyor. Ayrıca camisiz mahalle kalmamalı kısmına dönecek olursak tekrardan ilk söylediği, ben buna kesinlikle katılmıyorum. Mümkün değil. Yani camisi olmayan bırak mahalleyi. Mahalleyi geçin abi, ne mahallesi? Sokak var mı ya? Şöyle bir bakın etrafınıza. Yani ben böyle bir ihtimalin yani günümüz Türkiye'sinde olduğuna inanmıyorum dostlarım.
İstanbul Fatih'te oturan biri olarak şunu çok net söyleyebilirim sizlere. Ezan sesleri birbirine giriyor, birbirine karışıyor. Yani size en yakın caminin ezanını duymanız için bile gerçekten epey bir kulak vermeniz gerekiyor. Çünkü çok sayıda cami var etrafta. Bir mahalleye belki üç dört tane <laughs> cami düşüyor desem yeridir yani. O derece epey fazla cami bulunuyor. Oturduğum semt için konuşuyorum. Fakat diğer ilçeleri de aslında bu durumdan farksız. Diğer yerlerde de bence yeteri kadar ibadethane var. Merak ediyorum mesela cidden bizim daha fazla camiye mi yoksa daha çok okula mı, fen liselerine mi ihtiyacımız var? Bu çok ciddi bir mesele ve gerçekten ciddi bir şekilde masaya yatırılması gereken bir konudur bana göre. Ben şahsen yeteri kadar cami ve imam hatip olduğu kanaatindeyim. Bu yüzden biraz da eğitime bu denli bakarsak çok daha faydalı olacağını düşünüyorum dostlarım. Ve geldik bu ülkenin kanayan yaralarından olan diğer önemli bir meseleye, soruna daha. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygın olan kaçak elektrik kullanımının engellenmesine yönelik çalışmalar kapsamında DEDAŞ ekipleri kaçak kullanımın yoğun olduğu Diyarbakır'daki bir mahallede sayaçları evlerden uzaklaştırıp direklere takmak istemiş. Kaçak elektrik kullanan mahalleli ise bu duruma tepki göstermiş. Bu gerçekten ülkenin en büyük sorunlarından biridir bana göre arkadaşlar. Yıllardır doğuda bu sorun var. Bu sorunu hepimiz çekiyoruz ve hatta bedelini ödüyoruz. Peki bu soruna sanki hiç de önemli değilmiş gibi bakan birileri daha çıktı bugün. Kim sizce onlar? Çok merak ediyorsunuz değil mi? Tabii ki de H D P, hiç seker mi? H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş mecliste yaptığı konuşmada Diyarbakır'da kaçak elektrik kullanan mahalleyi savunmuş ve kaçak elektrik kullanılmamasının zulüm olarak nitelendirmiş. Bir de devamında şöyle bitiriyor kendisi cümlelerini. Meğer İzmir'de, Yozgat'ta ya da Kayseri'de elektrik sayaçları normal direklere asılmıyormuş ama Kürt bölgesi olunca <laughs> bir de şey diyor, Kürdistan bölgesi, pardon Kürdistan da diyor. Orası olunca ayrımcılık hayatın her alanında yaşanıyormuş. Bak sen şu işe ya, neden acaba? Sayaçların evlerden sökülüp direklere asılması ve bu yolla kaçak elektrik kullanmalarının önüne geçilmesi orada yaşayan insanlara dönük bir ayrımcılık ve zulümmüş. Kürtlere ayrımcılık ve zulümmüş, pardon öyle diyor çünkü. Kıyamam ya, yazık, hemen sayaçları oradan alalım indirelim arkadaşlar. Direğe müdahale etmeleri çok zor oluyor çünkü gariplerimin. Tepe tepe kaçak kullansınlar böyle gönül rahatlığıyla. Ne olacak canım değil mi? Ne var yani bunda? Ulan ne güzel İstanbul arkadaş ya. Millet faturaları öderken ettiğini karıştırsın. Cebinde beş kuruş para kalmasın. Özellikle de metropollerde yaşayan insanlardan bahsediyorum. Batıdan bahsediyorum. Bizim de yaşadığımız İstanbul'dan bahsediyorum vesaire. Sen doğuda kafana göre elektriğin içinden geçeceksin. Ondan sonra o elektrik batının alın terinden çıkacak. Senin çaldığını batıdaki insanlar ödeyecek. Ben sizin kaçak elektriğinizi niye ödüyorum lan? Niye ödüyorum? Nerede adalet? Ben böyle utanmazlık cidden görmedim ya. Bir de pişkin pişkin böyle mazlumun yanındaymış gibi anlatmıyor mu? Cidden inanılmaz ya. Ulan asıl mazlum olan, asıl gariban olan zaten batıdaki halk. Doğudaki kafasına göre elektriği öyle böyle kullanıyor. İçinden geçiyor elektriğin. Zaten kaçak. Resmen içinden geçiyorlar tabiri caizse. Ondan sonra batıdaki halkın sırtına yükleniyor bu yine. İstanbul'un cebinden çıkıyor vergi olarak. Bunu birilerinden çıkaracaklar. Kimden çıkarıyor devlet bunu, hükümet? Bizden çıkarıyor. Niye ben senin ödemediğin, kaçak kullandığın, benim Hakkımı yiyorsun sen orada. Hakkımı yediğin şeyi niye ben ödüyorum oğlum? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Cidden inanılmaz ya. Ondan sonra kalkıyor böyle H D P'nin içinden bazıları çıkıyor. Hak, hukuk, adalet diye bağırıyor ya. Çıldırıyorum mesela. Bitiyorum ben buna. Ulan bu haksızlığın, hukuksuzluğun dik alası değil de ne şimdi? Bana bir insan evladı gelsin bunun aksini söylesin. Sabaha kadar tartışalım bak. Sabaha kadar ya. Çıkmış oraya kaçak elektrik kullananları savunuyor. Cidden akıl tutulması yaşıyoruz ya. Ulan çok değil daha geçen gün ya. Geçen gün dostlar TEDAŞ çalışanlarını taşlayarak yaralayıp arabalarını yakmışlardı lan. Devletin çok acil önlem alması gerekiyor dostlarım bu konu hakkında. Gerekirse elektrik vermeyeceksin bunlara. Gerçekten çok ciddi söylüyorum dostlar. Vermeyeceksin kardeşim. Kullanmasın elektrik. Keseceksin elektriğini. Bakalım ne oluyor ondan sonra görelim hep beraber. Kaçak kullanan bir mahalle mi var? Komple kes. Elektrik kullanmak yasak diyeceksin. Hadi bakayım ondan sonra görelim hep beraber nasıl oluyormuş bu işler. Herifler istediği gibi at koştursun orada. Personelleri taşlasın. Orada işini yapan, işini yapmak isteyen, işini icra eden insanları engellesinler, taşlasınlar, arabalarını yaksınlar. Ondan sonra hep beraber görürüz bakalım neler olduğunu. Bu nedir böyle ya? Taş devri eylemleri cidden çok acayip arkadaş. Kusura bakmasınlar da hırsızlığın faturasını kimse bize kesmesin yani. Ödemek zorunda falan değilim yani, kusura bakmayın. Evet dostlarım, sizler de değerli görüş ve fikirlerinizi yazabilirsiniz bu üç konu hakkında. Yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım bu konsept hoşunuza gitmiştir. Beğenirseniz gündemlik konuları böyle ele alırız. Çok yoğun günlerde. Bir sonraki podcast ve eleştirilerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.